Merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam etmek istiyorum. Geçtiğimiz hafta en son amonyak ile ilgili bilgileri sizlerle paylaşmıştım. Bugün de arsenikte kalmıştık arkadaşlar. Buradan devam etmek istiyorum. Evet, arsenikle ilgili şöyle genel bilgileri paylaşacak olursak, daha çok bunların tehlikeli ve zararlı, zehirleyici özellikleri içerdiğini hepimiz biliyoruz aşağı yukarı. Birkaç şey söyleyecek olursak sizlere arkadaşlar, çoğu mineralde genellikle kükürt ve metallerle bir arada ve saf bir element kristali olarak bulunabilir. Bu arsenik ve bileşikleri. Özellikleri trioksit, pestisitlerin işlenmiş ahşap ürünlerin, herbisitlerin ve böcek ilaçlarının üretiminde yaygın olarak görebiliyoruz. Hatırlarsanız geçtiğimiz haftalarda yüz, yüz yüze yaptığımız derslerde sizlere pestisitlerle ilgili bayağı detaylı bilgiler vermiştik. Orada hatırlarsanız arsenikten bahsetmiştik. Tarımda kullanılan, böcek ilacı olarak kullanılan kimyasal maddelerden birisi olduğunu söylemiştik hatırlarsanız. Bu uygulamalar arsenik bileşiklerinin toksisitesi nedeniyle düşmektedir diye e, önemli bir noktayı da belirtmiş olduk. Şöyle genel özelliklerine bakacak olursak en önemli bileşiği e, arsenitrioksit olarak karşımıza çıkabilir. E, çok ince tozlar şeklinde e, görebiliriz arkadaşlar bunları. Ve çok zehirlidir. Onun da altını e, bir kez daha çizmiş olalım. Şöyle genel olarak bu arseniğin ve bileşiklerinin kullanım yerleri nereler diyecek olursak, cam sanayini görebiliyoruz arkadaşlar. Konservecilik, haşeratla mücadele, iki özellikle pestisit olarak adını verdiğimiz tarım ilaçlarında karşımıza çıkabiliyor. Kükürt ihtiva eden maden filizlerinin işlenmesinde yan ürün olarak karşımıza çıkabiliyor. Bunları da dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Peki tehlikelerinden bahsedecek olur isek neler söyleyebiliriz? Ee, büyükçe bir miktarının bir defada vücuda girmesi dinmez bir kusma, evet, ile gelen karın ağrısı ile ishal söz konusu olabilir. E, sıfır virgül bir gram arsenik ölümcül hale gelebiliyor arkadaşlar. Bu da oldukça önemli. E, arsen bileşikleri hem hemen ve çok acı veren e, tırnak altı iltihabı ile kendini gösterebiliyor.
E, küçük miktarlarının devamlı etkisi kronik arsenik zehirlenmesine e, neden olabilir, sebep olabilir. Bu kaide olarak el ve ayak ayalarında derinin kuvvetle sertleşmesiyle belli olabilir. Peki korunma ile ilgili neler söyleyebiliriz arkadaşlar? Onlardan bahsedelim biraz da. Evet, korunma. E, tozları teşekkül ettiği yerde emilmelidir. Bir an önce oradan uzaklaştırmak suretiyle e, etkisini minimize etmemiz gerekiyor. Oda havalandırılmasında döşeme, yani yerden yapılmasında fayda var. Hatırlarsanız zaman zaman döşemeden, zaman zaman tavandan havalandırma yapıyorduk. E, kimyasal maddenin tipine, cinsine göre bu değişiklik gösterebiliyordu. Mümkün olduğu kadar aparat, koruyucu elbise, kauçuk kaplamalı kumaş eldiven kullanılmasında fayda var diye tavsiye ediyoruz. Filtre koruyucu kademesi no'su iki B olarak ince toz maskesi verilmesinde fayda var diyelim arkadaşlar. Peki ilk yardım ile ilgili e, neler söyleyebiliriz? Temel ilk yardım eğitimini almış e, kişilerin e, bu ilk yardımı yapması gerektiği hususunu söyleyerek e, devam edelim. Boğazdaki kusma etkisi ılık ve e, sofra tuzu ihtiva eden bol su içmek suretiyle giderilebilir. Hayvan kömürü verilebilir. Sakin ve sıcak tutulmasında fayda var. E, sakin olunması durumu her zaman için daha öncelerde söylediğimiz e, özelliktir ve derhal yüz on iki acil müdahale ekiplerine haber verilmesi gerekiyor. E, burada temiz havayı da mutlaka ne yapalım arkadaşlar? Bahsedelim. Temiz havada mutlaka olmasında fayda var. Çünkü e, oksijen her zaman e, iyi gelebilir. Peki biraz da e, ne diyelim? E, baryum ve bileşiklerinden bahsedelim arkadaşlar. Baryum ve bileşikleri. Evet, tehlikeli olabilecek e, maddelerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Baryum. Peki baryum e, element halinde beyaz, gri, metalik rengindedir. Fakat yüksek reaktiviteliklerinden dolayı element halinde bulunmaları zordur. Baryumun hemen hemen bütün bileşikleri zehirlidir arkadaşlar. Evet, şunun altını çizelim. Baryumun bütün bileşikleri zehirlidir.
Metalik baryum yakıldığında elma yeşili bir renk ne yapabilir? Verebilir ortama. Metalik halde saklanması çok zor bir durumdur arkadaşlar. Aktif bir element olduğu için su, hava ve asitlerle kolayca reaksiyona e, gidebilir. Reaksiyon kabiliyeti o açıdan oldukça yüksektir. Bileşiklerine bakacak olursak bakın baryum klorür, evet, baryum karbonat, baryum oksit gibi e, yapıları ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz arkadaşlar. Baryumun bileşikler olarak e, çeşitli yerlerde görebiliriz. Peki e, genel özelliklerine bakacak olursak baryumun ne diyebiliriz? Kristal veya toz şeklinde karşımıza çıkabilir arkadaşlar bu baryum ve bileşikleri. E, genel hatlarıyla kullanım yerlerine bakacak olursak neler söyleyebiliriz? E, boya sanayinde görebiliriz arkadaşlar. E, lastik sanayinde görebiliriz. Patlayıcı maddelerin imalatında e, görebiliriz. Yine e, pestisit olarak haşeratlarda tarım ilacı olarak e, böceklerin, bir takım böceklerin e, ne yapalım? Yok olmasında kullanılabilir arkadaşlar. Peki e, tehlikeleri ile ilgili neler söyleyebiliriz? Onlardan bahsedelim biraz da. E, sağlığa zararlıdır. Özellikle e, yutkunmakla e, görebiliriz. Tozların teneffüsü e, hazım şikayetlerine neden olur. E, nefessizlik, siyanoz yapabilir. Suda veya mide içinde çözünen bileşikleri kuvvetli zehirleyicidir. İshal ve felç yapabilir. Hemen bu kısmın altını ne yapalım? Çizelim arkadaşlar. Evet. Ee, korunma önlemleri ile ilgili neler söyleyebiliriz? Onlardan bahsedelim biraz da. E, iş yerinde aspirasyon ister. Havalandırma mutlaka yapılmalıdır. iki B kalitede ince toz maskesi çalışanlarda bulunmasında fayda vardır diyelim. Peki ilk yardım ile ilgili neler söyleyebiliriz? E, yutulduğu zaman kusmayı tahrik eder, böyle bir özellik gösterir. Nefes zorluğu meydana gelirse doktor gelinceye kadar oksijen verilmelidir. Temiz havaya çıkartılmak suretiyle kişinin bol oksijen almasında fayda var diyebiliriz arkadaşlar. Baryum ve bileşikler içinde bunları söylemekte nedir? Fayda var arkadaşlar. Evet, baryum ve bileşikler içinde bunları söylemiş olalım.
Peki e, bir başka e, bileşiğimiz ne olsun e, arkadaşlar? Orada şöyle e, ne diyelim? Ne diyelim? Mavi asit. Mavi asit, hidrojen siyanür. Evet, mavi asit. E, zaman zaman bunu da e, iş yerlerinde, çalışma ortamlarında ne yapıyoruz? Görebiliyoruz arkadaşlar. E, peki ne söyleyebiliriz siyanürle ilgili? E, <clears throat> siyanür bir karbon ve e, ona üçlü bağ ile bağlanmış bir azot e, içeren gruba sahip kimyasal bir bileşik olarak ne yapabiliriz? Tanımlayabiliriz arkadaşlar. E, bu grup aynı zamanda siyano grubu olarak da bilinir. Siyano grubu olarak da e, bilinir. Organik ve inorganik bileşikleri bulunan siyanürler özellikle endüstride karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Ee, inorganik siyanüre örnek olarak çok zehirli potasyum siyanürü ne yapabiliriz? Örnek olarak verebiliriz. Potasyum siyanür altını çizelim arkadaşlar. Organik siyanüre örnek olarak da zehirli olmayan asetonitril verilebilir. Demek ki e, bu siyanürün bir inorganik türü, bir de organik türünü söyleyebiliyoruz. İnorganik türü çok zehirli ve tehlikeli. Buna verebileceğimiz örnek potasyum siyanür olarak söyleyebiliriz. E, organik siyanüre e, verebileceğimiz örnek ise asetonitril olarak verebiliriz ve e, daha az zehirli ya da daha az zehirsiz, daha tehlikesiz şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, potasyum siyanür için bunun altını çizelim. Potasyum siyanür. Evet. E, e, siyanür hidrosiyanik asit ve bu asitten türeyebilen metal tuzlarının tipik bir ismi olarak söyleyebiliriz siyanür için. En önemli olanlarına dedik ki sodyum siyanür ve potasyum siyanür en önemli karşımıza çıkabilen e, tehlikeli kimyasal olarak e, karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, endüstride ise e, genellikle taşıma ve saklama güvenliği sebebiyle e, toksik sodyum siyanür ve tritityum e, siyanür tuzları demir, çelik endüstrisi ve maden sanayi gibi çeşitli sanayi kollarında kullanılmakla beraber gaz formu hidrosiyanik asit Akrilik fiber, plastik üretimi ve sentetik kauçuk uygulamalarında sıklıkla ile kullanıldığını görebiliyoruz, karşılaşabiliyoruz arkadaşlar. Hidrosiyonik asit yirmi sekiz santigrat dereceye kaynama noktasında ulaşır. Çok düşük bir e, sıcaklıktır. Yani aslında nedir arkadaşlar? Ortam sıcaklığından bir miktar daha yüksek diyebiliriz. Ve acı badem kokusunu yayarak ne yapabiliriz? Bunu anlayabiliriz. Evet, siyanürün en tehlikeli ve en zehirli formlarından biri olarak ne yapabiliriz? Bunu sayabiliriz, belirtebiliriz. Mavi asit olarak da zaman zaman karşımıza hidrojen siyanür çıkabilir arkadaşlar. Bunu da görebiliriz. Evet, şöyle bir bakalım neler varmış. Ee, zaman zaman son e, son geçtiğimiz e, aylar içerisinde e, neler duymuştuk? E, siyanürden e, çeşitli ölüm haberleri duymuştuk hatırlarsanız. E, buna dikkat etmek lazım. Erişiminin kolay olmaması gerekiyor. Herkesin kolayca bulup kullanabileceği, erişebileceği şekilde e, olmamasına fayda var. Peki özelliklerine bakacak olursak e, arkadaşlar, e, renksiz, acı badem yağı gibi kokan, kolay uçucu bir sıvıdır. Hatırlarsanız oda sıcaklığında buharlaşabiliyordu. Buharı havadan bir parça hafiftir. E, yanıcıdır. Hava ile karıştığında patlayıcı bir özellik ne yapabilir? Gösterebilir. Çünkü ne var yapısında? Yapısında hidrojen var. M A C değerine bakacak olursak, evet, müsaade edilen azami konsantrasyon e, metre küpünde on bir miligrama kadar ya da metre küpünde on santimetre küpüne kadar izin verilebiliyor, müsaade edilebiliyor. E, kullanım yerlerine bakacak olursak şöyle genel olarak kok gazında ve selüloid dumanında vardır. E, siyanidi kimyasal maddeler asitlerle muamele sırasında ortaya çıkabilir. Tuzlarından ve eriyiklerinden e, karbonik asit vasıtasıyla ortaya e, çıkarılır. E, suni madde imalatında, e, galvanoteknikte ve haşeratlarla mücadele. Evet, e, burada da bahsini geçiyoruz yine bakın. E, pestisit olarak tarımda kullanılan tarım ilacı olarak karşımıza ne yapabiliyor? Çıkabiliyor. Peki bu mavi asitin tehlikelerinden bahsedelim biraz da.
E, mavi asit en kolay teneffüs yoluyla ve terden ıslanan vücuda girebilir. Deri yoluyla giriş yapabilir. Hatırlarsanız daha önceki derslerimizde, ilk haftaki derslerimizde kimyasal maddelerin hangi kanallar ve yollar ile vücuda girdiğini bilmemiz çok önemliydi demiştik. E işte deri yoluyla da bunlardan birisi deri yoluylaydı, teneffüs yoluylaydı. İşte bakın burada hem deriden hem de teneffüs yoluyla vücuda giriş yapabiliyor. Üst solunum yollarında kaşıntı meydana getirebilir. Baş ağrısı, baş dönmesi, kas titremeleri, kulak çınlamaları, çok defa fenalık ve kusma gibi etkiler, kalp çarpıntısı, nefes darlığı ve akabinde de nadiren ölüm olayları karşımıza gelebilir. Çok az miktarda gazın teneffüsü ise birkaç dakikada kişinin ölümüne yol açabilir. Bakın oldukça sıkıntılı, tehlikeli bir kimyasal maddeden bahsediyoruz. Hidrojen siyanür, mavi asit. Peki korunma ile ilgili neler söyleyebiliriz? İş yeri iyice havalandırılmalıdır. Çalışanlara sızmaz koruyucu elbise, gözlük, eldiven ve tehlikeli çalışmalarda B tipi gri filtreli maskenin kullanılması ne yapılıyor? Tavsiye ediliyor. Peki ilk yardım ile ilgili ne söyleyelim? Hemen de bundan bahsedelim biraz arkadaşlar. yüz on iki acil servislerine mutlaka haber veriyoruz ve acil müdahale ekipleri gelinceye kadar bizler de ilk yardım iş yerinde bulunan ilk yardım eğitimi almış çalışanlar tarafından müdahaleler gerçekleştirilebiliyor. Peki bunlarla ilgili bulaşan elbiseler, yani hidrojen siyanürün bulaştığı elbiseler kişinin vücudundan derhal çıkartılmalıdır ve yüzde ikilik sodyum bikarbonat eriği ve suyla e, kişinin vücudu yıkanmalıdır. E, suyun zehirlenmesi demir sülfat ile veya e, solgun baz ilavesiyle veya klorlama ile giderilebilir. E, kazaya uğrayan kişi e, hem on dakikada otuz ila otuz saniye süre olarak e, amil nitrit teneffüs ettirilebilir diye e, vermişiz. Morarma olana kadar devam eder bu işlem. Der, tekrar e, e, derhal doktor e, çağrılır demişiz. Hekim gelene kadar e, suni teneffüs yaptırılmak suretiyle.
E, kişinin bol oksijen alması sağlanabilir. Evet arkadaşlar, hidrojen siyanür e, oldukça sıkıntılı bir malzeme. E, ölüm vakaları da basında karşımıza çıkabiliyor. Çeşitli ölüm vakalarının son e, birkaç, son üç dört ay içerisinde, e, geçtiğimiz üç dört ay içerisinde haberlere yansıdı. Sizler de hatırlıyorsunuz, biliyorsunuz. E, oldukça sıkıntılı bir durum aslında. E, bugünkü son konumuz hidrojen siyanür olsun arkadaşlar. E, önümüzdeki hafta e, nereden devam edelim? Kurşun ve bileşiklerinden bahsetmek istiyorum. E, bu e, dersimizin videosunu e, arkadaşlar e, YouTube internet e, kanalımda da yayınlayacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. E, sorunuz varsa sorunuzu almak istiyorum. E, görüş ve önerilerinizi Kayuzem üzerinden açtığım forma yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Sorusu olan var mı? Yoksa herkese iyi günler diliyorum.